Hata yine defans hatası. Güzel derinlemesine bir pas. Sağ kanatta kim var? Kaptan içeri girdi ama ayağının dışıyla Emin ortaladı. Kaleciyle karşı karşıya çekti şutunu ve gol sevgili izleyenler. Dakika bakıyorum 23. dakika. Defansta büyük bir hata. Burada Emin affetmedi. Emin topu değerlendirdi. Sağ ayağının dışıyla kaptana orta yaptı. Kaptan tekrar Emin'e gönderdi topu ve Emin sağ kalecinin üzerinden doğru sağ üst köşeden topu Çubukspor kalelerine gönderdi. Uzun bir top kaleciden içeriye doğru dolduruldu. Kafa sevgili izleyenler ve içeriden mi bakıyoruz yan hakeme, gol sevgili izleyenler. Evet, gol dediğim oldu. Bakın sevgili izleyenler, bunu demiştim. Bir gol atılır, 2-2 olur ve oldu. Bartınspor nasıl 1-0'dan sonra o yattı üzerine, aynısını şu anda Çubukspor yaptı ve şu anda yan hakem direkt orta sahaya doğru koştu. Miraç topu içeriden çıkarttı.